Tencerede kireçsiz çıtır kabak tatlısı. Malzemeler: 1 kilogram balkabağı, soyulmuş, çekirdekleri alınmış, dilimlenmiş. 1,5 su bardağı toz şeker. Yarım çay bardağı su. 1 tatlı kaşığı limon suyu. Üzeri için, dövülmüş ceviz veya fındık. Yapılışı: kabakları hazırla. Kabağı orta kalınlıkta, yaklaşık 1,5 cm, dilimle. Çok ince olursa dağılır, çok kalın olursa içi pişmez. Şekerle beklet. Kabak dilimlerini geniş bir tencereye diz. Üzerine toz şekeri serp. Tencerenin kapağını kapat, oda sıcaklığında 4 ile 5 arasında saat veya bir gece beklet. Bu sürede kabak suyunu salacak. Pişir. Tencereye yarım çay bardağı su ekle. Kısık ateşte kapağı kapalı şekilde yaklaşık 30 ila 35 dakika pişir. Kabaklar yumuşayana kadar. Karamelize et, çıtırlaştırma aşaması. Kabaklar yumuşadığında kapağı aç. Ateşi orta yüksek seviyeye getir. Tatlı kendi suyunu çektikçe şerbet yoğunlaşacak ve kabakların dışı parlak, hafif sert, çıtır hale gelecek. Bu aşamada dikkatli ol, şerbet yanmasın ama kabakların üzeri biraz karamel rengini alsın. Son dokunuş, ocaktan almadan hemen önce limon suyunu ekle, 1 ila 2 dakika daha kaynat. Ardından ocağı kapat. Servis, soğuyunca üzerine ceviz veya fındık serp. Dilersen yanında kaymak veya dondurma ile servis et. Püf noktalar: kabağı çok karıştırma, dağılabilir. Kapağı açık son aşama çıtır dış, yumuşak iç dengesi sağlar. Şerbet koyulaştıysa tatlı hazır demektir. Afiyet olsun. Nice lezzetli ve pratik tariflerim için sayfamı takip edebilirsiniz.